Amca,
Hı.
buraya kadar kimin nasıl geleceğini varsayıyorsun. Öğrenebilir miyim?
Geldiklerinde görürsün yeğenim.
Hayır. Madem birilerini bekliyoruz, dışarıda niye önlem almıyoruz?
Dışarıda önlem alırsak kaçırma ihtimalimiz var. Şimdi bunları yaban domuzu gibi düşün. Boyunlarını sağa sola çeviremezler. Tek bir hedefleri var. Senle ben. Başka bir yere gitmeyecekler. Direkt buraya girecekler.
Kasaplar mı? Peki bu domuzların buradan gireceklerini nereden biliyoruz? Ya dışarıdan gelip Kazım'a sıkarlarsa, çocuklara sıkarlarsa, öyle girerlerse?
O bizim tarzımız. Onların tarzı değil.
Ya biz masadan barış sağlansın diye kalkmadık mı? Kimse kimseye artık bir şey yapmayacaktı. Ne diye saldırsınlar bize?
Barış, savaş çıkaranların ne kadar kazandık diye hesap ettikleri süreye denir. Yeğenim, süre de bu akşam doluyor.
İlyas amcamı gönderdim masaya.
Senle beni öldürmeden İlyas'ı öldürmezler. E senle ben öldükten sonra da zaten İlyas kendini öldürtür. Gel kızım.